Tamam. Bu arada bardaklar ne kadar güzel olmuş ya. Renkli renkli.
Evet, bir renkli bardağımız eksikti. Rüya sağ olsun.
Beğenen beğeniyor.
Vallahi şöyle yere attığın zaman kırılacak bir şey beğenen de ne bileyim.
Ay tamam, alışveriş alışveriş yapmıyorum size.
Herkese koyuyorum.
Aynen.
Yok, ben almayacağım.
Niye? İçmiyor musun sen?
Yok, yarından sonra heyetin karşısına çıkacağım ya.
İşte yarın gidecek misin hiçbir bardak ne olacak ya?
Yok, yarın değil zaten. Sonraki gün de yok, ben içmeyeyim vallahi. Su içeceğim yeter.
Tamam oğlum, ısrar etme işte. Nasıl istersen.
12'nin de bana da olur, ben içerim.
Aman eksik kalma sen onunkini de içsen. <laughs> Rüya suyu uzatsana. Su ekleyeyim. Bize de bir su.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Beyefendi buyurun suyunuz.
Teşekkür ederim. Herkes hazır mı? O zaman içmiyorsan ne içeceğimizi sen söyleyeceksin.
Aa, tamam. O zaman yeni başlangıçlara.
Hadi yeni başlangıç.
Yeni başlangıçları.
Yeni başlangıçları.
Bir şey eksik burada ya.
Ne?
Ne eksik?
Müzik.
Ne?
Bir türkü söylesene lan.
Ne türküsü oğlum ya?
Saz alıp geleyim mi?
Dur Ömer, ne sazı Allah'ı seversen ya dur.
Senin sesin güzel mi?
Saz mı çalıyorsun?
Ya saz çalıyor gibi. Ne diyorsun? Dur oturuyoruz şurada ne güzel ya.
Ulan ne naz yaptım be. Gecemizi şenlendir dedim.
Oğlum ne naz yapacağım? Dur işte muhabbet ediyoruz ne güzel oturuyoruz Ömer ne diyorsun dur.
Söylüyor mu söylemiyor mu?
Aa.
Söylemiyorum.
Söylüyor mu söylemiyor mu?
Söylemiyorum diyorum işte Allah Allah.
Şahitsiniz sizler de.
Şahidiz.
Şahidiz.
<laughs> Ne şahitsiz ne yapıyorsun oğlum?
Sen şimdi görürsün.
Şşş, ne yapıyorsun oğlum?
Dur yapacağım şimdi.
Ne yapıyorsun bana bak.
Aa.
Ya sen var ya.
Coştu.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim.
Hadi baban evde mi?
Baban evde mi? Tavukları pişirmişim, hacıyı da çarşıya göndermişim.
Sal beni ya.
Sana geliyor.
Hadi Rüya Hanım hadi.
Akşama Geleceğim, akşama geleceğim. Zalim anan evde.
İste.
Kalır ellerine. Tavukları pişirmişem, anamı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem.
Anamı da komşuya göndermişim.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Hacı Baba evde mi?
Aa, Ali arıyor. Ali arıyor.
Kapasana.
Kapa şunu biraz.
Alo?
Rüya hemen buraya gelmen lazım.
Ali iyi mi? Ne oldu?
Telefonda olmaz, gelmen lazım.
Ne oldu?
Hemen gel dedi.
Neden?
Söylemedi, bilmiyorum.
Ne olmuş acaba?
İyi, tamam. Gidelim beraber o zaman. Ben gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Haber veririm.
Tamam, haber ver.
Tamam.
Dikkat edin, haberdar et beni.
Tamam. Hadi.
Tamam, aldın mı? Telefonu aldın, tamam.
Aldım aldım. Haber vereceğim.
İster misin bunun ihalesini de bana yıksınlar prenses?
Mümkün değil. Tüm akşam bizimleydin ya. 3 tane şahidim var. O kadar kolay mı?
Sarnıç'taki 21 kişinin ölümünü bana kilitliyorlardı. Hatırlamıyor musun?
Çelebi bunu yapanı adalete teslim etse de İskender durmaz.
Kısasa kısas mı diyorsun?
İskender Ali'ye bir şey yaparsa.
Dur hemen kötü düşünme prenses. Bir gidelim hele.
İçmeyeceğim ya kardeşim. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Kardeşim.
E ne olacak şimdi?
İskender'in kendine gelmesi için dua edeceğiz.
Sonra?
Ben sizin başınızı derde soktum ya.
Kardeşim derde falan sokmadan için rahat olsun. Yüreğini ferah tut. Hallolur inşallah.
Ömer.
Hı.
Ne olacak kardeşim şimdi? Ne yapacağız?
Ne yapacağız bilmiyorum oğlum. Sabah olunca sakinleşince gidecek herhalde.
Kardeşim bu neresinden bakarsan bak suç.
Öyle.
Gerçek er ya da geç ortaya çıkacak Ömer. Herifi bıçaklamış oğlum.
Ya bıçaklamış da ne yapacağım birader? Bırakırsak Çelebi'nin adamları bu çocuğun kafasına sıkar bir kenara atar, öyle mi olsun?
Ya öyle olmasın tabii de.
Biraz yalnız kalmak istedi.
Tamam üstüne gidilmesin zaten ya. Ömer, benim eve uğramam lazım. Zaten siz de buradasınız.
Tamam.
Telefonunu açık tut, haberleşiriz.
Tamam.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hadi sen de be, ben beklerim.
İçim rahat etmez.
Üşüyor musun? Ya sana söyledim soğuk diye. E dur bulacağım bir şey şimdi, dur. Bunu da böyle yapayım. Ha? İyi mi böyle?
Daha iyi, teşekkürler.
İyi peki madem.
Sen üşümüyor musun?
Alışkınım ben de, önceden çok üşürdüm.
Ya.
Aynen. Millet sıcaktan boncuk boncuk terlerdi, ben tir tir titrerdim. Hele ellerim var ya. Üf. Hiç ısınmazdı.
Neden peki? Vitamin eksikliği falan mı?
Yok. Sahipsizlikten. Beni çok yalnız bıraktılar prenses. O yüzden ellerim böyle üşüdüğü zaman böyle ellerimi üst üste koyar diye üflerdim ama nafile. Yine de ısınmazlardı.
Sonra geçti mi?
Hiç geçmedi.
Benimkiler ısındı ama. Sen tutunca.
O zaman her üşüdüğünde beni hatırlarsın.
Neden?
Çünkü ben öyle yapıyorum.
Pardon.
Alo?
Ali nasıl?
İyi. İyi, içeride sakin. İskender'den haber var mı?
Ben seni sonra arayacağım.
Ömer. Sen ne yaptın bana ya? Ömer. Ömer! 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 Ömer olmuş sana. Ömer! Yardım edin! Yardım edin, biri yardım etsin! Ömer! Ömer!
Sakin ol prenses.
Tamam, sen yorma kendini. Yorma kendini, tamam mı? Hemen ambulans çağırıyorum. Ömer. Alo. Alo, Yerdeniz sokaktayım, Yedi Kule'de. Acil ambulans. Ay. Ömer. Üşüyorsun. Üşüyorsun. Üşüme.
Üşüme, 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 üşüme.
Ben alışkınım prenses biliyorsun. Üşürüm ben.
Artık değil. Artık değil, artık ben varım. Ben varım artık, hiç üşümeyeceksin. Hiç üşümeyeceksin artık.
Geçti ben üşümüyorum artık.
Ömer. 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 Kurban olayım. Ömer. Ömer kapama Ömer kapama gözünü. Ömer kapama. Ömer duyuyor musun beni? Ömer duyuyor musun? Aç gözünü Ömer. Ömer! Ömer aç gözünü. Bırakma beni. Bırakma beni. Bırakma beni. Ömer. Ömer hadi bana bir kere daha bak ne olur. Aç gözünü.
Ömer!
Bana bak hadi. Ömer dayan.
Ömer! Ömer kardeşim! Kardeşim sakın! Ömer!
Ozan.
Durum iyi mi?
İlk müdahaleyi yaptık ama çok kan kaybetti.
Çok iyi. Ya acele edin ne olur.
Benim yüzümden.
Ne?
Rüya bir şey gördün mü? Bir şey gördün mü Rüya?
Ben de geleceğim.
Yalnızca bir kişi.
Tamam, tamam sen git. Ben peşinizden geliyorum. Bin, bin. Tamam acele edin ya, acele edin. Hadi kardeşim acele edin ya.
Ömer abi ölecek mi Ozan abi?
Bana sözü var oğlum onun. Ben siz hiçbir yere gidemez. Tamam, yürü, yürü.
Kan basıncı 50 hocam.
Kan basıncı düşmüş.
Çok üşüyordu.
Kan kaybındandır.
Ömer, sen bu ambulansın hikayesini biliyor musun? Anlatayım mı sana? Ama sonunda gözlerini açacaksın, tamam mı?
Ben sana daha kalbimin yerini söyleyeceğim. Biliyorum artık nerede olduğunu. Beni bırakmayacaksın ama söz ver. Söz mü? Ben de seni bırakmayacağım. Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Ömer.
Kardeşim.
Prenses. Rüyamda seni gördüm.
Hayır olsun kardeşim.
Hayır hayır.
Ağrın var mı? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Kefeni yırttık şükür. Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım be oğlum? Sağlığına duacıyız işte.
Eyvallah.
Dur yardım edeyim.
Sakin sakin. Dur, zorlama kendini,
Dur, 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 dur.
İyiyim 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 iyiyim.
zorlama, zorlama. Zorlama ha.
Dur.
Gel, daya.
Şöyle yapayım. Beni hastaneye sen mi yetiştirdin?
İyi mi böyle? Rahatsız ediyor mu omzun?
İyiyim iyiyim. İyiyim.
Kardeşim.
Hı, canım.
Kafayı yiyeceğim oğlum. Nasıl oldu bu böyle?
Tam paraları aldım çıkıyordum. Baskın yedik ya.
Ne baskını?
Kumarhane.
Tanıdık birileri miydi?
Tanımıyorum hiç görmedim.
Kör kurşun muydu yani?
Direkt hedef alıp sıktılar oğlum. Duysan da inanma yani.
Rica ederim şifresiz konuşur musunuz?
Vallahi güldürme prenses zaten. Her yerim ağrıyor.
Kimden şüpheleniyorsunuz?
Önce beni borca soktu. Sonra da seni masaya oturttu.
Kimden bahsediyorsunuz?
Çelebi Kayabeyli.
O yaptı. Çelebe.
Dur, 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 dur. Halledeceğim oğlum ben, sakin, yavaş.
Dur, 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 dur Ömer, Ömer.
Ömer yapma şöyle şeyler.
Tamam ya oğlum, iyiyim ya, iyiyim.
Şşş, tamam dur. Heh.
Dur ben hallederim ya.
Bir şey yapmıyorum ya, kapağını açıyorum sadece.
Kendin yiyebilir misin? Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ekşitme suratını hemen ya. Ye oğlum şunu güzelce.
Ah be birader, tadı yok tuzu yok, hiç güzel.
Kardeşim sen bir iyileş. Bak ben sana neler ısmarlıyorum ya.
Hii, Ömer! Ömer oğlum ne oldun bir de? Sen kimlere bulaştın?
Koyma aman.
Kimlere bulaştın?
Anneciğim dur önce bir sakin olalım. Bak adam zaten hasta. Yormayalım Ömer'i. He anneciğim.
Pardon.
Panik yapma Seher annem. Kaza kurşununa bulaştık, ne yapalım? Kısmet.
Kandırma beni. Söyle bakayım doğrusunu sen, ha?
Arada kaldım ya. Vallahi.
Şimal?
İskender Ali'yi görmüş. Her şeyi biliyor. Onu durdurman lazım Rüya. Bir şey yap.
Ay çok şükür Ömer. Maşallah, maşallah. İyi gördüm seni inan.
İyiyim anacığım, iyiyim. Ufacık bir sıyrık işte. Bitti gitti, tamam. İyiyim.
Bak buradan çıkar çıkmaz bana geliyorsun. Ben 2 günde ayağa kaldırıyorum seni.
Tabii bize gelecek ya. Ben kardeşimi başka bir yere bırakır mıyım?
Tamam oğlum ya, dramatize yapma işte. İyiyim diyorum ya. Çakı gibiyim.
Hadi hadi. Annem hadi sen de eve git. Oyalama buralara tamam.
Aynen Seher teyzem. Hiç hastanede kalma. Ben buradan çıkar çıkmaz söz yanına geleceğim direkt.
Bak canın çektiği bir şey var mı ha? De bana hemen pişirivereyim.
Yo, senin bütün yemeklerin güzel. Geldik mi ne varsa yeriz.
Yayla çorbası yapacağım. Çok seversin sen.
Yapacak illa.
Allah'a emanet olun.
Hadi öpüyorum ellerinden bir tanem.
Görüşürüz anneciğim.
Canım ya.
İyisin oğlum iyi.
Birkaç saatliğine çıkacağım ben. Dönerim tekrar.
Nereye gideceksin?
İskender'i görmeye.
Niye, geçmiş olsun ama.
Ne alakası var ya? Şimal aradı. İskender Ali'yi biliyormuş.
Hadi buyurun.
İşte konuşmamı istedi.
Yani İskender'i ikna edecek herkes bitti. Bir sen mi kaldın Rüya?
Maalesef eski nişanlım olduğu için olabilir mi? Hani onu en iyi tanıyan benim ya. Dönerim birazdan, görüşürüz.
Hadi uğurlar olsun.
Görüşürüz Rüya. Haberleşiriz.